Biz tatilde e, çok buralara gelmiştik ama çok güzel. E, her şeyi yapıyoruz burada. Koşu yapıyoruz bazen, bazen maç yapıyoruz. Bize bu kursu açtığı için Metin Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Buraya biz on beş tatil için geldik. Burada şey, basket kursumuzu öğreniyoruz. Ben büyüdüğümde basketbol öğrencisi olacağım.
Burada eğleniyoruz, her gün gelip eğleniyoruz hocam.
Bu, bu sahada çok çok şey öğreniyoruz. Anlatayım. Bir, hızlı koşma, hızlı gol atma, çalım atma, vakit geçiriyorum. Eğleniyoruz. Ve en iyi yanı ise öğreniyoruz.